Yine tartışılan konulardan, sizin ve federasyonunuzun vurulduğu konulardan bir tanesi Mercedes firmasının sponsorluğu bitti. Niye bitti?
Onlar da bizi bizi beğenmediler herhalde. Güzel işleri yapmıyoruz, hadi <laughs> sponsoru çekelim diye.
Ne güzel herkesin altında Mercedes vardı ya.
Şimdi e, Mercedes global olarak dünyada futboldan çekildi. Yani bizim e, milli takımımızdan değil, uzun senelerdir zaten biliyorsunuz milli takımın sponsoru. Yani Alman milli takımından bile çekildi.
Kendi ülkesinden yani.
Tamamen global olarak e, futboldan, futbol sponsorluklarından çekildiler. Onun için de biz de kendilerine Alman milli takımından çekildiniz ama bizden devam edin diyecek halimiz yok. Teşekkür ediyoruz. Uzun yıllar beraber olduk. Biz de yeni sponsorlarla devam edeceğiz.
Gelir iyi mi? Siz sponsorluk geliriniz iyi mi?
E tabii her geçen gün ilave sponsorlar yapıyoruz. Çalışmalarımız da var. Daha sponsorlar da olacak. Çünkü açığımız var. altı yüz küsur milyon lira açığımız var. Sene sonuna kadar onu denkleştirip düzeltmemiz lazım.
Başkan bir de ben Mehmet Ayan olarak gelip size on lira sponsorluk versem canlı yayında kurtulamıyorum ki. on bir on iki istiyorsunuz.
Yani sonuçta bu milli takım burası. Şahsıma istemiyorum ki. Milli takım olunca iste, isteyebiliyorsunuz işte. Biraz da daha güzel şeyler yaparsak milli takımımızdan da Dünya Kupası'na Allah nasip ederse gideceğiz. Orada da güzel şeyler yaparsak milli duygular taşıyan insanların da o milli takıma katkı sağlamasını bekliyoruz.
Montella ile kişisel ilişkileriniz iyi mi? Yoksa siz yönetici olarak e, astlarınızla nasıl ilişki kurarsınız? Montella ile e, kişisel ilişkileriniz nasıl?
Ya bir sefer oyuncularla çok muhteşem bir ilişkisi var. Ya zaten hep genç çocuklar. Onu görüyorsunuz zaten, bir aile ortamı var içinde. Bizim de ilişkimiz iyi. İtalyanlarla biraz bizim frekansımız tutuyor biliyorsunuz. Biz kendisini seviyoruz, o da bizi seviyor, saygı duyuyor. Oyuncuların da onu sevmesi, onun da oyuncuları sevmesi, o diyalog da çok önemli. Şu anda güzel bir aile ortamı var.
Yani şöyle bir şey oluyor mu? Sayın Başkan, işte President, Grande falan öyle mesajlar falan oluyor mu aranızda?
E yok, öyle direkt konuş, direkt konuşuyoruz, mesajdan konuşmuyoruz. Yani sağ olsun, şimdi tabii insanlar bilmiyor, bayağı bir spekülasyon olmuştu işte. Hoca gitti gidiyor, hatta tazminatının da ne kadar olduğunu da yazdılar. Ee, sağ olsun hoca kendisi konuyu bize aksettirdi. Biliyorsunuz o Roma'nın efsanelerinden Roma'da top oynamış.
Teklif de aldığını söyledi herhalde.
Adana, Adana Demirspor'la sözleşme yaptığı zaman Roma'dan teklif gelirse gidelim diye madde de koydurmuştu. Milli takımda öyle bir madde yoktu tabii.
Yani kendisi de söyledi zaten bize. Bu konuyla ilgili konuşmak istedi. Ee, bu bir fırsat yani, insanlar bunu değerlendirir. Öyle bir teklif geldiğini söyledi ama e, bazen tekliflere hayır demesini de bilirim dedi. Ama e, yarın bir kötü sonuç olur. Yani benimle benim onun hakkında ne düşündüğümü öğrenmek istedi. Yani yarın beni kovacaksanız bugün böyle bir fırsat var elimde, değerlendireyim mantığıyla geldi. Biz dedik yani hocam sizden biz bunu hiç daha kimseye konuşmadık yani. Özellikle burada siz sorduğunuz için söylüyorum. Hocayı da herkes tanısın yani. Dedim hocam oyuncular sizi seviyor. Siz oyuncuları seviyorsunuz. Bu genç kadroyu da oluşumuna katkı sağladınız. Yani Allah göstermesin yarın iki maç var önümüzde. Yani kaybedersek beni gönderir misiniz? Böyle bir fırsat var elimde deyince biz dedik iki maçın sonucuna bakarak yol yürümüyoruz. Böyle bir ortam kurulmuş. Ben kaldığım sürece devam edeceğiz dedim hocam, siz merak etmeyin. O da ben dedi hayır demesini biliyorum. Roma'yı çok sevmesine rağmen milli takımdan devam etme kararı aldı.
Ama orada sizde hafif bir yalpalama görse, hafif böyle size inanmasa
Yani sonuçta o o da e, tabii inanmasa o da hakkı yani, bir daha o fırsat eline gelir mi?
soru işareti.
Soru işareti. Bir de onun için Roma ayrı bir özelliği var yani. Bugün aidiyeti var.
Bir aidiyeti var değil mi Sayın Başkan?
Ya ben de dedim zaten ben hani Trabzonsporluyum. Trabzonspor'un bir sürü futbolcuları var. Yani hangisine hadi gel dedikleri zaman da koşa koşa gider. Hak veriyorum dedim ama biz devam etmek istiyoruz. O da dedi ki ben dedi hayır demesini de bilirim dedi başkanım. Hayır dedi, bir devam ediyoruz.
Siz orada böyle muhtemelen Ceyhun Kazancı'yla beraber böyle dik durmasanız acaba mı falan deseniz baba gidecek yani.
E, sizin tavrınız da önemli tabii. Tavır da önemli. Ama çok güzel bir ilişkisi var oyuncularla. Oyuncuların ona saygısı, sevgisi var. Yani o aile ortamı var. Ben inanıyorum ki Karadağ'da yaşadığımız bir yol kazasıydı.
Genel hocanın çalışma stilinden memnun musunuz? Çünkü Türkiye'ye geldi gitti tartışma özellikle Tunç, e, şey, Kuntz konusunda çok vardı. Hocanın çalışma stili sizi mutlu ediyor mu? Yani bir milli takım hocası gibi çalışıyor mu sizce yoksa?
Çalışıyor hoca, bir bakıyorsun bir yerde maçta, bir bakıyorsun öteki yerde maçta. Yani aralarda hep gidip de tatil yapmıyor. Gene çalışıyor yani. Çalışkanlık konusunda söyleyecek bir lafımız yok.
Bir de pozitif bir adam galiba.
Pozitif. Pozitif olmasa o aile ortamını kuramazsın.
Hı hı.
Yani oyuncular da Oyuncular da seviyor. Bu önemli bir şey.
Alt yaş lig hocaları, alt yaş e, milli takım yapılanması konusunda e, direksiyon Hami Mandıralı'da mı? Şu anda.
Şimdi genç takımlardan genç takımlardan sorumlu futbol geliştirme direktörlüğünün başında Emrah geldi.
Ki Emrah da geldi oraya.
O da e, iyi bir kadro kurdu. O da köklü bir yapılanma yapıyoruz. Yani biliyorsun bölgeleri kaldırdık biz. on dört bölge vardı federasyonun. Orada yıllık bize üç milyon euro maliyeti vardı. Hem ondan kurtardı hem de bir işlevi yoktu.
Heh, tam bölgeleri niye kaldınız diye soracak.
Ya bölgeleri niye? Ya biz şimdi hep söylediğimiz tek şey var. Bir anlaşma yaptığımız çalışmaya yol arkadaşlarımın hepsine söylediğimiz tek kelime var. Biz sahipsizlerin sahibi olacağız. Sahip olanlar sahibin yanına gidecek diye. Burada çok sahip olanlar vardı. Hep ahbap çavuş ilişkisiyle oluştu, oluşmuş. Bölgelerde e, antrenörlerin nasıl alındığını herkes biliyor. Yani işlerinde elbette ki samimi olarak çalışanlar var ama yani torpille işe adam alırsın. O oyuncuyu seçerken torpille seçer. Yani şimdi çok ayıptır söylemesi. Biz, Ceyhun arkadaşımız işte milli takımlar ona bağlı. Futbolu geliştirme direktörlüğünden çalışma şemasını istiyor. yirmi günde çalışma şeması geliyor.
Kimden? Oğuz Çetin'den mi?
Futbol geliştirme direktörlüğünden işte yani isim, isim kullanmaya gerek.
Oğuz Çetin'den mi?
Halbuki yani bir e, futbol geliştirme direktörlüğünün şeması tuşa bastığın zaman da dökersin kağıda, buyur dersin burada. Anında vermez misin? Oradan başlayın, o nereye sıraydı diyor. Biz orada çok kapsamlı bir şekilde, bu sadece federasyonla da değil. Bu hafta Ankara'da ilgili bakanlıkların hepsini gezdik. Buradan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan tutun da Aile Politikalar, Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan, Çalışma Bakanlığı'ndan bunlar, yani biz amatörden Türk futbolunu kalkındırmak istiyorsak amatörden başlamamız lazım ilkokuldan çocuklarla beraber. Sağ olsun bakanlarımızın hepsi duyarlı. İşte ikinci sorunuzda çok eleştiriyi niye aldınız dediğiniz zaman da bir devlet e, adabını bilen, bürokrasi, bürokrasiyi çok iyi bilen Yusuf Bey'den bahsediyoruz.
Abdullah Bey. Hayır, Yusuf Bey.
Yusuf Bey'den bahsediyoruz. Şimdi bizim o gençlerimize ilkokuldan başlayıp sahip çıkacağız. Bunu yaparken de sadece federasyon tek başına yapamaz. Bunu bütün bakanlarla, bakanlık, ilgili bakanlıklarla beraber koordineli bir şekilde yaparsınız.
Yani Yusuf Yerkel Ankara ilişkilerinizde
Bütün, bütün o bizim her şeyimiz yani. Baş danışmanımız olarak her şeye e, ilgisi var. Futbolun da temeli oradan girmek lazım yani. Kalkındırmak, bu ülkeyi yabancı çöplüğünden kurtarmak oradan geçiyor. O yapılanmadan geçiyor. Orada da bize çok büyük katkılar olacak. Buradan ilgili bakanlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Hepsi duyarlı. Tabii onların da sosyal olarak bir organizasyonlar olduğunda biz de federasyon olarak işin içine gireceğiz. Koordineli bir şekilde çalışacağız.